Merhaba sevgili dostlar. Şimdi anlatacağım hikaye biraz değişik bir hikaye. Aslında hikaye de değil, yani yaşanmış bir olay. Bunu bir hoca hanımdan dinlemiştim. Sayfasında anlatmış ve ben de çok etkilendim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Avrupa'da yaşanmış, Almanya'da Stuttgart taraflarında Waiblingen diye bir bölgede kardeşler yaşanmış bir hikaye. Bir anne var, kızını kaybediyor falan, çok böyle enteresan bir hikaye, çok etkiliyor insanı. Bu tarz hikayeler belki birilerimize vesile olur diye anlatmayı çok önemsiyorum. Paylaşmayı, üzerinde durmayı çok önemsiyorum. Bu niyetle de bugün sizlerle paylaşmak istedim bunu inşallah. Bu hatıraya geçmeden önce, bu anlatıma geçmeden önce sizden ricam inşallah videomuzu beğenmeyi ve bu içeriklerimizin devamı için inşallah kanalımıza abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Dediğim gibi Stuttgart bölgesinde 2 yılı aşkın bir zamandır böyle çevre sohbetlerinden tanıdığı bir hanımla konuştuğunu anlatıyor bu hoca hanım. Diyor ki bir hanım telefonda şöyle ağlıyordu. Hocam, bizim burada bir komşu kızını kaybetti. 18 yaşındaydı. Ani bir ölümle öldü. Ve annesi adeta çılgına döndü. Sürekli isyan ediyor. Keşke kızım şöyle şöyle olsaydı da ölmeseydi. Niye benim çocuğum öldü? Başka birisi mi kalmadı falan diye feryat figan ağlıyor. Ne olur bir gelseniz onunla siz konuşsanız. Sizi az çok tanıyor. Size saygısı var. Belki sizi dinler. Biz ne yapacağımızı bilemedik. Biz ne yapacağımızı şaşırdık deyince ertesi gün diyor gittim ve beni ölen genç kızın evine götürdüler. Evde matem, yas, anne bir köşede hiç durmadan ağlıyor. Bana annesi şunları anlattı. Kızım, ben ve babası her sene olduğu gibi geçen sene de memleketimiz İzmir'e tatile gittik. Evimizin karşısındaki apartmanda bir genç adam oturuyor. Terbiyesi, asaleti, giyimi, duruşu, bütün bunlarla kızımın dikkatini çekmiş. Bana anne dedi, bak evlenebileceğim genç dedi. Biz de tanışalım diye bir tanıdığı ile haber gönderdik. Tanıştık. Maksadımızı arz ettik.
Genç adam üniversite okuyan, dindar, kültürlü birisiydi. Kızıma aramızda kültür farkı var. Siz açık gezen bir hanımsınız. Bense eşimin tesettürlü ve mazbut bir insan olmasını isterim deyince kızım en kısa zamanda dinimi öğrenecek ve tatbik edeceğim. Bana zaman ver dedi. Ertesi yaz buluşmak üzere anlaştılar. Kızım ilk iş olarak kendisine dinimizi anlatacak, öğretecek bir yer aradı ve buldu. Çok gayretli, dini bilgileri öğreniyor, namazlarını kılıyordu. Böylece izin bitti, biz Stuttgart'a döndük. Burada bir göz doktorunun yanındaki sağlık teknisyeni olarak çalışıyor. İş zamanından arta kalan bütün vakitlerinde de Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek için çok gayret sarf ediyordu. Gelirken getirdiği mantoyu ve eşarbı evde giyip anne yakışıyor mu diyordu. Bütün samimiyetiyle İslam'ı öğreniyordu. Sivaslı bir komşumuz onu oğluna istemiş, o ise red cevabı vermişti. Fakat o bunu gurur meselesi yapmayarak Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek için onlardan yardım istemişti. Bir gün başım ağrıyor diye doktora gitti. Bir şeyin yok demişler ama baş ağrısı devam ediyordu. Gözlerinden, kulaklarından, dişlerden filan tahliller yapıldı. Ama bütün bu tahlillerin sonucunda da bir şey bulamadılar. Fakat başının ağrısı da bir türlü geçmek bilmiyordu. Bana anlattığına göre bir gün evde kimse olmadığı halde evimize bir genç delikanlı gelip ona kırmızı bir gül getirmiş. Ben ahiretten geliyorum. Allah-u Teala Hazretleri seni benim kısmetim yazdı. Cennette sen benimsin. Burada evlenmeyeceksin demiş. Baş ağrısı durumu 15 gün sürdü. Son çare Şule'yi hastaneye tahlil için aldılar. Araştırmalar neticesinde hiçbir şey bulamadılar. Sonra bir gün hastaneye gittiğimde yattığı odanın penceresinden bakıp bana şöyle dedi. Anne dedi, Anne cennet ne kadar güzel dedi. Döndüm, onun baktığı tarafa baktım. Gördüğüm sadece park etmiş arabalar. Ama o büyülenmiş gibi mutlu bir şekilde pencereden bakıyordu. Bana dedi ki, anne beni yarın saat 8'de götürecekler dedi. Çılgına döndüm. Babasına koştum. Kızımız ölüyor, yetiş dedim. Babası çaresiz yüzüme baktı. Söylediklerine inanamıyorduk ama yine de endişe ve telaşımız had safhadaydı. Ya doğruyu söylüyordum. O gece hiç uyumadım. Ertesi gün sabah 7'de hastanedeydim. Babası koridorda içeri girmeye dayanamamış, çaresiz ağlıyor. İçeri girdim. Kızım bana şöyle vasiyette bulundu. Anne dedi, annem, ben ölünce sakın ağlama. İzmir'deki o gence benden selam söyle. Allah ona mutluluk versin. Ona minnettarım. Dinimi öğrenmemde bana vesile oldu. Anne, bu fakir gence maddi yardımda bulun. Onu istediği bir kızla evlendir. Hesabımda onun evlenmesi için bir miktar para var. Bu arada da sık sık saate bakıyor. Sonra büyülenmişçesine anne geldiler dedi. Yüzüme baktı, korku ifadesi vardı. Anne dedi, Azrail'in ayakları ne kadar büyük dedi. Odanın uzunluğu kadar dedi. Babama selam söyle anne. Hakkını helal et dedi. Başını yastığa koydu. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah dedi ve öldü. Adeta çıldırmıştım. Odadan kendimi dışarı attım. Bey dedim, kızımız öldü. İkimiz tekrar odaya daldık. Yavrum vefat etmişti. Bizden istediklerini yerine getirdim. Şimdi ben bu acıya nasıl dayanayım dedi. Ben bu acıya nasıl dayanayım? İşte böyle hocam. Hayatın nerede, ne zaman sona ereceğini bilemezsin. Bazen bir hastalık sebep olur. Bazen bir kaza sebep olur. Hiç ummadığın, hiç beklemediğin anda tak, işlem biter, anlıyor musun? Bu iş buraya kadar derler.
İnşallah bu ibret dolu olay dinimizi öğrenme ve marifetullah konusunda derinlememiz için o hususta bize ders olur. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.